Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın salatı ve selamı Muhammed ve Ali Muhammed, imamlar ve Mehdiler üzerine olsun. Değerli dostlar, bugün sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyetini yazdırdığına dair Ehli Sünnet kaynaklarından delilleri sunacağız. Değerli arkadaşlar, ahir zaman alimlerine Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasiyet yazdırdı mı diye sorulduğunda diyorlar ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem birçok vasiyet bırakmıştır. Fakat yazılı vasiyeti yoktur diye bir cevapla karşılaşıyoruz. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin insanlara birçok kez nasihat ve bilgi niteliğinde vasiyetleri olmuştur. Fakat kaçırdıkları ve karıştırdıkları bir nokta var. Bakınız, Allah Bakara suresi 180. ayette diyor ki, sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman eğer geride bir hayır yani mal bırakmışsa anaya, babaya ve yakın akrabaya meşru bir tarzda vasiyette bulunması Allah'a karşı gelmekten sakınanlar üzerine bir hak olarak size farz kılındı. Ve ayrıca Allah Maide suresi 106. ayette de şöyle diyor. Ey iman edenler! Birinizin ölümü yaklaştığı zaman vasiyet sırasında aranızda şahitlik edecek olanlar sizden adaletli iki kişidir. Yahut seferde olup da başınıza ölüm musibeti gelirse sizin dışınızdan başka iki kişi şahitlik eder. Eğer şüphe ederseniz onları namazdan sonra alıkorsunuz da Allah adına akraba da olsa şahitliğimizi hiçbir karşılığa değişmeyiz. Allah için yaptığımız şahitliği gizlemeyiz. Gizlediğimiz takdirde şüphesiz günahkarlardan oluruz diye yemin ederler. Evet arkadaşlar, bu iki ayette de dikkat edilmesi gereken nokta şu ki, Allah, Allah'a karşı gelmekten sakınanlara ölüm anı geldiğinde iki kişiyi şahit tut ve vasiyet bırak diye emrediyor. Yani vasiyet bırakmayı farz kılıyor. Bu durumda Allah'ın emri ile ahir zaman alimlerinin iddiası arasında büyük bir fark ortaya çıkıyor. Bu fark ise vasiyetin yazılı olması ve iki kişinin de şahit olmasıdır.
Hal böyleyken sizlere sormak isterim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasiyetini yazılı olarak bırakmış olması gerekmez mi? Çünkü Allah, Allah'a karşı gelmekten sakınanların üzerine farz kılındı diyor. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Allah'a karşı geleceğini düşünebiliyor musunuz? Ayrıca Ehli Sünnet kaynaklarını araştırdığımız zaman da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyet yazdırdığına dair büyük delillerle karşılaşıyoruz. Buyurun birkaç tanesini birlikte inceleyelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den rivayet edilir. Ya Ali, kağıt kalem getir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasiyetini Ali'ye yazdırdı ve Cebrail de şahit oldu. Ravi der ki, her kim vasiyetin içinde yazdıran, yazan ve şahidin haricinde ne yazdığını iddia ederse ona inanmayın. Bu vasiyeti ölüm hastalığına maruz kalınca yazdırdı. Başka bir rivayette de şöyle geçer. Vasiyet yazıldı ve gizli kaldı. Diğer bir rivayette ise Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasiyetini Ali'ye yazdırdı ve Cebrail de şahit oldu. Başka bir rivayette ise Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Ali, kağıt kalem getir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasiyetini Ali'ye yazdırdı ve Cebrail de şahit oldu. Ayrıca Sahih Buhari'de şöyle de bir rivayet mevcuttur. İbn Abbas der ki, Resulullah ölüm yatağında olduğu sırada bazıları onun huzurunda oturmuşlardı. Ömer de oradaydı. Resulullah, gelin size bir şey yazdırayım ki benden sonra asla sapıtmayasınız buyurdu. O sırada Ömer peygambere, ağrıları galip geldi. Kur'an sizin aranızdadır. Allah'ın kitabı bize yeter dedi. Orada olanlar tartışmaya başladılar. Bazıları kalem kağıt getirin de peygamber yazacağını yazsın. Ondan sonra sapıtmayın diyordu. Bazıları ise Ömer'in dediklerini tekrarlıyorlardı. Tartışma ve ihtilaf çoğalınca Resulullah kalkın gidin buyurdu.
Diğer bir rivayette ise Abdullah bin Mesud İbni Abbas'ın şöyle dediğini nakleder. En büyük musibet, en büyük bela, Resulullah'ın vasiyetini yazması engellendiği zaman meydana geldi. Değerli dostlar, sırf Ömer bin Hattab'ın bu vasiyetin insanlara ulaşmasını istememesinden ve engellemeye çalışmasından dolayı, ümmetin en dindarı ve en takvalısı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu yazıyı yazmaktan vazgeçer mi? Ki bundan dolayı da Allah'ın emrine itaatsizlik eder mi? Arkadaşlar, farklı mezheplere inananlar da dahil olmak üzere tüm kaynakları baştan sona araştırırsanız sonuç olarak karşınıza tek bir vasiyet çıkacaktır. Ki o vasiyette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vefat anı yazdırdığı vasiyettir. Ve o vasiyette şudur. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vefat gecesi Ali bin Ebu Talip aleyhisselama şöyle buyurdu. Ey Hasan'ın babası, bana kalem kağıt getir. Ve vasiyetini şuraya gelene kadar dikte ettirdi ve şöyle buyurdu. Ya Ali, benden sonra 12 imamlar olacak ve onlardan sonra da 12 Mehdiler gelecek. Sen, ya Ali, 12 imamların ilkisin. Allahu Teala seni semalarında Ali el-Murtaza, müminlerin emiri, Sıddıkul Ekber, Farukul Azam, Memun yani güvenilir ve Mehdi yani hidayetçi adlarıyla isimlendirmiştir. Bu isimler gerçek anlamda senden başka hiç kimseye atfedilmemelidir. Ya Ali, sen benim ailem üzerine, onların yaşamlarında ve ölümlerinden sonra ve kadınlarımın üzerine vasimsin. Kimi tasvip edersen yarın beni bulur ve kimi reddedersen ben ondan beriyim. Ben onu görmeyeceğim ve o da beni kıyamet gününde görmeyecektir. Ve sen benim ümmetime benden sonra halifemsin. Eğer vefat sana yaklaşırsa bunu hayırlı olan oğlum Hasan'a teslim et. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da oğlum Hüseyin'e, şehit, tathir ve maktul olana teslim etsin.
Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu ibadet edenlerin Mevlası olan Zeynel Abidin Ali'ye teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu Muhammed Bakır'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu Cafer-i Sadık'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu oğlu Musa Kazım'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu oğlu Ali Rıza'ya teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu emin ve takva sahibi olan Muhammed'e teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu öğütçü olan Ali'ye teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu fazıl olan Hasan'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu Muhammed'in ailesinin emanetçisi olan, Allah'ın selamı onların üzerine olsun, Muhammed'e teslim etsin. Böylece bunlar 12 imamlardır. Onlardan sonra 12 Mehdiler olacaktır. Eğer vefat ona yaklaşırsa, o da bunu oğluna, yakın olanların birincisine teslim etsin. Onun üç ismi vardır. Biri benim ismim gibi Ahmet, diğeri babamın ismi gibi Abdullah, üçüncüsü de Mehdi, yani hidayet edendir. O, inananların ilkidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.